Faizler çok yüksek olunca adam evden aldığı kiranın bedeline bir bakıyor. O helal haram aramıyorsa, dikkat etmiyorsa, ben bu evi satsam, parasını da faize yatırsam ayda 500 bin lira, 700 bin lira faiz alırım diyor. 40 bin lira, 30 bin lira kirayla ben diyor fazla değil. Kocaman bu kadar para yatırmışım diyor. Kiracının aldığı maaşı belli. Çalışanların sayısı belli. O insan ev kirasına mı versin, fatura parası mı versin, çocuklarının okul harçlığını mı versin, yol parası mı versin, ekmek ve gıda parasından pazara mı harcasın? Elde ne kalacak? Şimdi burada iki taraf birbirini düşünmek zorunda. Kiracılar, yani benim evim olsa bu piyasada kaç liraya kiraya verirdim, kaç lira isterdim diye düşünmesi lazım. Ev sahibi de Allah kolaylık versin, bunun aldığı maaş belli zaten. Helalinden kazanıyor, Allah razı olsun. Kirayı da zamanında ödüyor, dürüst bir insan, ben buna kolaylık göstereyim diye düşünmesi lazım. Yoksa hakikaten şu anda ev sahibi olmayanların, kira ödeyenlerin işi çok zor. Evini kiraya verenlerin de kazancı çok fazla değil. Bu denge maalesef faiz bunların hepsini bozuyor. Faizli sistem bunların hepsini bozuyor. Allah iki tarafı da kolaylık versin. Ama şunu biliyoruz ki biz yeryüzünde ve göklerde ne kadar canlı varsa her şeyin rızkı Allah'a aittir. Rızık endişesi taşımak insana yaraşmaz ama rızık için çalışmak, gayret etmek de gerekir. Malın bereketi her şeyden daha kıymetlidir. Kazandığın paranın bereketini görüyor musun, görmüyor musun? Bak bunun için altın ölçüler var. Kazandığımız paramızın bereketlenmesi için neler yapmamız lazım? Bir, ölçüde ve tartıda hile yapma kardeşim. Paran bereketli olsun istiyorsan ölçüde ve tartıda hile yapma. İki, malının kusurunu gizleme. Araba satıyorsun. Kazası var, değişeni var. Söyle ya. Ya da mal satıyorsun. Bunun efendim domates satıyorsun. Neyse peynir, zeytin satıyorsun. Bunları söyle. Bunları söylemediğin zaman alan da zor durumda kalıyor. Satan da zor durumda. Bir de ben şu şeyi mesela at bir siftah diyor. Bir şey alıyorsun. Ya hocam at bir siftah. Tamam da hani belki bana hoca diye öyle diyor olabilir ama bir müşteri bir şey alıyor, fiyatını söylemiyor. Ne verirsen diyor. Ne verirsen, az verirse gönül koyacaksın.
Çok verirse bu sefer o gönül koyacak, ya fazla para verdim diyecek. Bir şeyin adını koymamız lazım. Müteahhide veriyor burayı. Müteahhit diyor ki ben yaparım, efendim masrafların %20'si kadar da para alırım. Bak şimdi belirsiz. Veya emlakçıya veriyor, bu evi kiraya ver, sat bu evi diyor. Emlakçı diyor ki ben bu evi satarım, sattığımın üzerinden %5 da fasit deniyor. Bey fasit, fasit alışveriş. Bunlardan kaçınmamız lazım. Alırken de satarken de net fiyatlarımız olması lazım. Ödeyeceğimizi bileceğiz, alacağımızı bileceğiz kardeşim. Şu kadar yüzde olursa, bu kadar yüzde olursa olmaz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yemin etme alışverişte. Faiz yeme, tefecilik yapma, rüşvet alma, rüşvet verme. Komşunun diğer esnaf ve tüccarın satışını engelleme. Fatih Sultan Muhammed Han Gazi Hazretleri Edirne'de tebdili kıyafet yaptı, esnafın arasına girdi. Esnaf ne dedi? Ben siftah yaptım. Bu kardeşim karşıdaki dükkan siftah yapmadı. Siz gidin oradan alın. Onun padişah olduğunu bilmiyor. Ama herkese böyle davranıyor. Fatih Sultan Mehmet baktı ki esnaf ne kadar dürüst, ne kadar doğru insanlar. Bu devletin sırtı yere gelmez dedi. Neden? Et-tacirus sadukul emin yuhşaru minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şuhedâ. Doğru tüccar, dürüst tüccarlar, esnaf, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber haşrolunurlar. Bu çok önemli. Allah için dürüst olmak lazım. Paranın ve menfaatin kulu olma. En büyük sermaye dürüstlüktür. Paraya bakma. Zekat ve sadakanı fakirlerle paylaş. Vergini ver. Müteşebbis ol, cömert ol. Ülkene ve insanlığa yatırım yap. Allah'ın rızka kefil olduğunu unutma kardeşim. Rabbinin seni unuttuğunu mu sanıyorsun? Biz sahipsiz değiliz ki. Hangi kuş evinden çıktı da akşam aç döndü? Onun da rızkı var. Onun rızkını veren Allah sana vermez mi? Tembellik yapıp Allah'tan ümidini kesme. Malını fahiş fiyatla satma. Kara borsacılıktan sakın. Şimdi burada bir açıklama yapmam lazım. Kara borsacılık. Gabni fahiş, kar haddi meselesi. İslam'da kar haddi var mıdır, yok mudur? Bir malı ben 10 liraya aldım. 10 liraya aldığım malı 15 liraya satabilir miyim? Piyasada o mal 15 lira ise ben o malı 15 liraya satarım. Bu anlamda İslam'da kar haddi yoktur. Ancak piyasada 15 lira olan bir malı ben 30 liraya satamam.
Bu aldatmaya girer. Kara borsacılığa girer. Gabni fahiş denir buna. Mesela 100 liralık bir malı en fazla 120 liraya satarım. Piyasada 100 liraysa bu mal. Ben onu 120 liraya kadar çıkarabilirim. Ama 100 liralık bir malı ben 300 liraya satamam. Mesela bir su. Bir su. Bu toptan markette ya da perakende gidiyorsun. Marketten aldığın bu su kaç lira? 4 lira ya da 2 lira. Şu su 2 lira. Bunu gidiyorsun bir kafeden, büfeden alıyorsun ya da bir havalanda alıyorsun. Bu su 30 lira. 10 liralık bir suyu havalanda 70 liraya alıyorsun. Olmaz kardeşim. Bak ben sık sık Avrupa'ya gidiyorum, geliyorum. Onların işleri bizim dinimiz gibi, bizim dinimiz onların işleri gibi. Bizim işlerimiz onların dini gibi olmuş. Biz karma karışık. Fiyat değişmiyor. Ülkenin neresine giderseniz gidin, şu 10 liraysa 10 liradır. 2 euro ise 2 eurodur. 3 euro olmaz. Çok nadir, uzak, çok uzun zaman geçmiştir de bir artış olabilmiştir. Ama ülkenin her yerinde aynıdır sevgili kardeşim. Bu değişmez. Ama bizde şurada 3 lira olan burada 30 liraya satılıyor. Bu haramdır. Haram, haram, haram. Gabni fahiş haramdır. Bir malı piyasa değerinin üzerinden 5'te 1'den fazla, %20'den fazla fiyat artırıyorsanız haram, haram, haram. Ey esnaf, ey tüccar kardeşim, kafana göre fiyat artırıyorsan 2'de 1, 10 liralık malı 20 liraya, 30 liraya piyasada 10 liralık olan malı artırarak satıyorsan haram kazanıyorsun, haram yiyorsun, bunun hayrını göremezsin. Ve huzur kalmıyor. Piyasada huzur kalmıyor. Kalite ve orijinali üretim yapmaya çalış. Sözünde ve senedinde sadık ol. Borcunu zamanında öde. Alacaklına kolaylık göster. Bu da çok önemli. Borcu zamanında ödeyeceğiz ama alacaklımıza da kolaylık göstereceğiz. Bu da Peygamberimizin bize tavsiyesidir. İşçinin ücretini alın teri kurumadan öde. Paraları, maaşları yatırmıyor zamanında. Niye? Faize yatırıyor. Oradan faizini alıyor. Faiziyle ödüyor. Zamanında ödemediği için fakir fukara borçlanmış. Bakkala borcu var. Kasaba borcu var. Fırına borcu var. Ödeyemiyor. Ay başı gelecek, maaşımı alırsam ödeyeceğim diyor. O da yatırmıyor iş sahibi. Patron yatırmıyor. Zincirleme bütün piyasa allak bullak oluyor. Şu anda ülkede nakit para bulmak zorlaşıyor. Sıcak para yok. Herkes kredi kartı üzerinden borçlanıyor. Herkes birbirinin üzerinden borçlanıyor. Bir yerden faiz almış bir genç, geçen anlattılar.
Ödeyememiş. Onu ödeyebilmek için başka bir bankadan tekrar faiz almış. Kredi çekmiş. Onu ödeyebilmek için başka bir bankadan tekrar kredi çekmiş. Şu anda 500-600 bin lira borcu var. Nasıl ödeyecek? İşi yok, gücü yok. Niye böyle oluyor? Çünkü alın teri zamanında ödenmiyor. Patronu onun zamanında parasını ödese, iş çalıştığı zaman bu da alacak borcunu ödeyecek. Ama onu ödemek için kredi çekmek zorunda kalıyor. Yani zorunda kalıyor derken harama düşüyor tabii. Düşmemesi lazım. Aç kalır insan, faiz almaz. İşçinin ücretini alın teri kurumadan öde. En kıymetli sermayenin itibar olduğunu unutma. En büyük zenginliğin kanaat olduğunu aklından çıkarma. Erken kalk, dükkanını besmeleyle erken aç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.